Herkese selamlar. Güneşli bir cuma sabahından hayırlı cumalar diliyoruz. Biz Çiğdem abla ve çocuklarla düştük yollara. Çiğdem ablacığım, nasılsın?
İyiyim. Diyette yapıyorum ya. Kendimi biraz daha hafif hissediyorum.
Harikasın. Şimdi nereye gidiyoruz?
Şimdi kahvaltıya gidiyoruz.
Kendimize ödül vereceğiz biraz, değil mi?
Evet. <laughs>
<laughs> Okullar da başlayacak. Okullar başlamadan çıkalım dedik. Haftaya okulumuz başlayacak. Nisanur birinci sınıfa başlayacak. Maratonumuz başlıyor bakalım.
Adam değil mi?
Yanıma geçtim. Ablam da düşündü.
Beykoz'un her yeri muhteşem.
Yok safe olsun.
Yeşillik, deniz ve yeşilin birleştiği her yer güzel.
Anne niye yapıyorsun gelmişler?
Ne olmuş anneciğim? Güneş gelmesin diye arabasını sarmış adam.
Anne bak, senin için neler neler aldım da.
Havalar güneşli.
Ama sakın deme. Bak dararım.
Bakayım. Çiçek mi aldın benim için?
Evet, beni mi çekiyorsun anne?
Teşekkür ederim. Evet, seni çektim kısacık.
He. Bana herhalde araba geliyor.
Yürümeye alışmamıştık ama, değil mi?
Hı hı.
Taksiye biniyorduk çoğunlukla. Dönüşte bineriz taksiye.
Evet.
Şimdi iniş kolay olur bayırdan. Dönüşte yorulursak bineriz. Hava çok güzel.
Evet.
Fırsatımız varken değerlendirelim. Birazcık gezelim. Parka da uğrarız çocuklarla.
Anne sana sihir yapıyorum.
Ne sihri.
Bak. Esperiamos. Şu. Demek değil mi anne? Orası mı doldun?
Evet, biraz hızlı geçti. Beykoz'umun her yeri güzel ama biraz bayırlar bizi yoruyor. Bayır indik. Şimdi çok şükür düzlüğe geldik.
İleride Sultaniye Parkı'nın içerisinden geçeceğiz.
Bu çok yavaş gidiyor.
Pandemiden önce açılmıştı. Bir restoran var. Gümüşsuyu Restoran diye geçiyor.
Ben buna çarpmıştım değil mi? Hadi gelin.
Oraya gideceğiz.
Aa anne video mu çekiyorsun? Anne buradan gidebilir miyim?
Ben de merak ettim.
Daha önce de gitmiştik. Kahvaltısı güzeldi. Serpme kahvaltı almıştık.
Anne beni de göstersene bir dakika.
Bayağı zengin içeriği.
Oha! Aha! Anne bir dakika o da ben.
Şimdi beğendiğimiz için Çiğdem ablayla da gidelim dedik.
Anne! Anne ben... Şimdi kahvaltıya gidiyoruz ama şuradaki ilerideki Sultaniye Parkı'nda biraz dinleneceğiz.
Tamam, önüne bakarsan iyi olur.
Yorulduğumuza değdi yani.
Anne ben onu istiyorum.
Aslında şey, ben böyle birden yürüyünce yani hamlıyorum herhalde, o yüzden bacaklarımda çok titreme oluyor.
Anne ben daha değil. Anne uçan balona
Evet.
Kullandığım ilaçlardan da olabilir zannedersem.
bineceğim. Anne uçan balon.
O yüzden yavaşladık biraz.
Evet.
Yavaş yavaş gidelim ama burası çok güzel.
Oradan uçan balon. Orada.
Yeşillik. Sultaniye Parkı'na geldik. İçinden geçeceğiz.
Ya o uçan balon değil. Anne ben uçan balonu istiyorum.
Ne istiyorsun anneciğim?
Ma uçan balon yok orada. Aa, ben uçan balonu istiyorum.
Nerede?
O dedi, o, o dedi, bu dedi.
Ama o bizim değil ki. Ha, o havalandırma gibi bir şey.
Öyle de istiyorum.
O ba- <laughs> balon şekli, şu ileride şey var ya, orayı diyor.
Yok uçan baloncu. Ha.
Evet ona bineceğim. Neyi diyor?
Tamam da o burada değil, ona binilmiyor. O sadece onun resmi.
Anne o köpek ne yapıyor orada?
Köpek de güneşlenmiş çimenlere yatmış oyun oynuyor.
Köpekler herhalde bana köpek. Köpek sen bir geber. Evet. Anne pis köpek.
Anne genelde hiç kimse yok.
Park boş, sabahın erken saati olduğu için pek kimse gelmemiş.
Anne pis köpek. Çok pisler değil mi?
Yo, gayet temiz, onlar kendilerini temizliyor.
Kim? Köpek.
Nisanur halanın elini tut, birazdan karşıdan karşıya geçeceğiz.
Ama az sonra karşıdan karşıya mı? Nasıl? Anne bu çamurlara basma tamam mı?
Tamam.
Anne nasıl açacağım burayı?
Atla suyun üstünden.
Anne ama terliklerim ıslandı.
Olsun, sileriz terliklerini.
Benim terliklerim ıslanmadı.
Okur yazar diyeceğim. Okur yazar değil. Okur yazar. Onlar Biraz okur yazar. Var. Biraz okumuyor musun? Adının yazabiliyor musun?
Yazabiliyor muyum?
Ali Mektebinde. Ya abi sen doldurdun.
Baksana bir de araba geçti. Anne şimdi bir şey.
Evet, hayvanlar için su kabı, yatmak için ev koymuşlar küçük küçük.
Evet.
Çünkü sokak hayvanlarını da düşünmemiz gerekiyor değil mi Nisanur?
Anne bu benim boncuk dedemin evi. Ben de öldüm.
Şimdi kış gelecek, onlar soğukta kalacaklar.
Anne ben bunu da öldüm boncuk. Ama sen koymadın.
Çiğdem abla da her sabah kedilere ne yapıyor? Mamasını veriyor değil mi?
Kedi mamasını veriyorum.
Kuru mama alıyoruz kedilerimiz için.
Anne sen
Kapıdaki. Aa, kanolar var. Bakın kanolar gidiyor denizde.
Ay yüzenler bile var.
Kano yarışı var galiba.
Eda, bir tane kahve içebilir miyim ben?
Efendim. İçeriz tabii ki. Çay içeriz Çiğdem ablacığım.
Çay değil de ben kahve içerim.
Tamam. Ne istersen onu içeriz. Hava çok sıcak ya. Gerçekten harika.
Ben istediğimi. Anne o ne?
Çöp kutusu anneciğim.
Anne hayır o ne?
Ağaç.
Aa, bu ne? Anne. Bu ne?
<laughs> Neye benziyor Nisanur?
Anne. Orada bir şey mi?
Ağaç.
Ağaç ne?
Kurumuş ama. Kurumuş, zarar görmüş kökleri.
Anne nar mı? Neydi? Nar mı o?
He, ananasa benziyor. Değil mi?
Evet.
<laughs> Kabukları ağacın.
Anne orası çiçek mi?
Gidiyoruz işte yavaş yavaş.
Ha anne sen onu mu diyorsun? Onu mu diyorsun anne? Anne! Ben onu
İçmeyiz ya. O, buradan ağrı gideriz herhalde.
Tabii ki Çiğdem abla bir daha yorucu olur.
Sima bunlar yemek, ev değil.
Taksi bulabiliriz inşallah.
Ama bak şurada. He. O. Anne bu sadece kediler içinmiş.
Oturalım bir keyfine bakalım. Evet, kediler için, köpekler için.
Kahvaltı saatin geçmesin de.
Az kaldı, geldik zaten şu ilerisi.
Anne tam sabah oldu.
Hı hı.
Tam sabah mı oldu gerçekten?
Evet, öğlen olmak üzere neredeyse.
Ee, ben
Saat on bir falan.
Terliğime basma.
Yarım saati geçti, yürüyoruz sanırım.
Terliğim oldu.
Hı hı.
Anne konuşamıyorum ya.
Eda o bayır, bayıra inerken bana bir şeyler oldu.
Ben orada dostum.
Beykoz'da gelebileceğiniz bir başka mekan, mekan da şurada Vosvos Cafe var. Çok güzel. Böyle manzaranın karşısında hemen. Bizim gideceğimiz de şu parkın arkasında kalıyor. Hemen az kaldı. Geldik sayılır.
Anne bak.
Sen arabamı.
Bu uçan araba mı Hüma? <laughs> Klasik arabalar çok güzel.
Anne baksana. İçinde ayıcık var.
Rengarenk. Evet.
Nerede? Şurada işte.
İşte geldik.
Evet. Nerede restoran?
Geldik Çiğdem ablacığım.
Evet.
İçeri girelim, siparişlerimizi verelim.
Çeke çeke şarjına bitirirdim.
Evet, video çeke çeke şarjım bitti. Son videomuzu çekiyoruz. Geldik, siparişlerimizi vereceğiz şimdi. Bize afiyet olsun. Gelmek isteyenlere burayı öneririz. Hoşça kalın.